Çekelim, siz de yayın. Diyanet hatipleri var mı Diyanet'in? Vaizleri var mı? E, Halil Konakçı Diyanet'in hatibi değil mi? Hadi Cübbeli Ahmet'i beğenmiyorsunuz. Hurafeci, mağaranın numarası, efendim dediği gibi bilmem ne dağının bilmem ne mağarasından irtica. Bunlar efendiye de aynı söylüyorlar. O kafa, Diyanet Başkan Yardımcıları vesaire. Halidiye tarikatındanım dersen mahşerde meselesi. Cübbeli mi söyledi onu? Kimin sözü o? Ali Haydar Efendi Hazretleri sözü. Ali Haydar Efendi'den kim işitti? Mahmud Efendi. Mahmud Efendi'den kim işitti? Bütün hocalar işitti. Sohbetlerde var. Aslında Mahmud Efendi Hazretleri'ne, Ali Haydar Efendi Baba'ya bir şey diyemeyenler, Halid-i Bağdadi'ye, İmam-ı Rabbani'ye, Şah-ı Nakşibend'e bir şey diyemeyenler, Vurabalı'ya cübbeliyi bulmuş, bindiriyor da indiriyor yani. Mühim değil. Irzım, şeyim, haysiyetim, şerefim, her şeyim, meşayihimiz için feda olsun. Ama mesele o değil. Cübbeli adı kabarık diyorsun. Ben de sana diyorum ki kardeşim, Diyanet resmi bir kurum değil mi? Hükümetle koordineli değil mi? Valilik, kaymakamlıkla her an, her dakika irtibat halinde olan, olabilecek imkana sahip değil mi? Ben istiyorum on milyon, on beş milyon toplanalım. Daha Türkiye bir on milyonluk bir gösteri yapabildi mi? Gazze için bir beş milyon bir araya gelebildik mi? Özgür Özel orada toplanıyor. He? Bir seçim mitingi oluyor. üç milyon, beş milyonlar konuşuluyor bazı son bir İstanbul mitinglerinde. E Gazze için niye biz beş on milyonluk bir miting yapılamadık? Ama burada parti amblemleri olmamalı. Buraya çünkü solcusu da gelebilmeli, Alevisi de gelebilmeli, ateisti de gelebilmeli. Çünkü neden? Adam insanlık adına, görmüyor musun İtalya'da, İspanya'da? İtalya'da şimdi sendikalar e, greve gitti. Filoya müdahale edildi diye. Onlar çözülene kadar, o adamlar dönene kadar bütün memlekette işi gücü durdurdular İtalya'da. O İspanya'nın bu işe verdiği destek, o İtalyalı, İspanyalılara Allah iman nasip etsin. Allah ölmeden onları Müslüman olarak hüsnü hatimeyle göndersin. Madem bu Gazze'yle ilgilendikleri için Allah onlara rızasını nasip etmesi için ne lazım? İslam lazım. Onlara o İslam'ı nasip etsin. Kafire dua demeyiz. Azabı hafif olur. Ama Müslüman olursa cennete gider. Adamlar büyük fedakarlık yapıyor. Ben buna varım. Peki niye Türkiye beş on milyonluk bir şey yapamadı? Buna, ben bunu konuşana kadar kimsenin aklı yok mu ya? Bunu Diyanet yapsa, Halil Konakçı gibi Diyanet'in daha dolu hatipleri var. Güzel hatipler de çıksa, ayetlerden, hadisten konuşsa, biz de bir fert olarak katılsak, bütün Müslümanları da davet etsek, en azından bizim davetimize de beş on bin kişi de bizden gelir. Diyelim belki de fazla gelir. Böyle bir toplantı olsa, üst aranarak Yenikapı'dan. E bunu siyasi parti seçim mitingi için yapıyor musun? Yapıyorsun. Orada da risk var mı? Var. İcabında bombalı pankart asar, şunu yapar, bunu yapar. Sen bunu beş milyon insanın burnu kanamadan, emniyet güçlerinin güzel efendim koruması sayesinde, üst araması sayesinde kazasız belasız milyonlar toplanıp kaç kere seçim için dağıldı mı? Peki niye Gazze için olmadı? Ama ben İ H H'yla, Hizb-ut Tahrir'le, İbtidai'yle, ayeti hadisi inkar eden adamlara bu milletin malzeme yaptıramayız. Sen o zaman Diyanet'le bu işi düzenle, hocalarını da kendin tespit et. on dakika mı, yirmi dakika mı, kim ne kadar konuşuyorsa, duayı da kim yapıyorsa yapsın, yeni Diyanet İşleri Başkanı Allah mübarek etsin vazifesini. O da tasavvuf ehli bizzat diyorlar. Eski İstanbul Müftüsü, o da hayırlı olsun. Başkanımız da gelsin, duayı o mu yapıyor, kime yaptırıyorsa yaptırsın. Siyasilerden de isteyen gelsin.
Efendim kim gelirse gelsin. Ama kürsüde hiçbir siyasetçi ve dernekçi olmasın. Kürsüde sadece Diyanet'in tayin ettiği hoca efendi olsun. Hocaların dışında oraya sen çıktın ben çıkmadım. Bu ayıp bir şey. Bu ayıp. Gazze açlıktan ölürken kimse istismar yapmasın. Allah belasını verir. Bu işi paraya istismar eden efendim ve bu işi rey için, muhalefet rey için. Şimdi mesela C H P baş gazeteci oldu. Acayip gazeteci C H P şu an. C H P'ye bakarsan Gazze'yi bir tek onlar savunuyor. Yani bak bu insanların canıyla, kanıyla, açlıktan çırpına çırpına öldüğü bir yeri parti işine, seçim işine C H P gibi partiler, muhalefet alet etmeyin. Allah belanızı verir. Para toplamaya bu işi alet etmeyin. Vallahi Gazze'nin ahı sizi yakar, torunlarınızdan çıkar. Allah belanızı verir. Gazze için toplanan paralar sıkıntı çıkarıyor bu işler. Ben doğruyu konuşuyor muyum? Konuşuyorum abi. Ben konuşuyorum. Ben size Allah için konuşuyorum. Onun için burada beş on milyonu toplar mı bu millet? Toplanırız. Kadın erkek ayrı olur. Giriş çıkışlar zaten kadın erkek ayrı olması lazım. İç içe de izdiham o da caiz değil. Kadın erkek ayrı olur. Bu mitinglerde bu kazasız belasız yapıldı mı parti için? Yapıldı. Niye Gazze için yapılmıyor? Ama bu işi tek şey paklar. Sadece Diyanet ve Diyanet'in tayin ettiği hocalar. Ama Halis Aydemir gibiler değil. O Halis Aydemir gibiler değil. Hatip hocalar, Halil Konakçı gibi hem memur hem Diyanet'in memuru değil mi? Ben öyle biliyorum. Vaiz, vaiz kadrosunda. Onun gibi hoca efendiler var. Üç beş tane, on tane hoca efendi. Hem böyle güzel milleti de galeyana da getirsin. Tabii ki hatip dediğim mi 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 olmaz yani. Yani öyle de hatip lazım değil yani. Milleti de galeyana getirsin. Allahu Ekber, bir tek bir yıkılsın ortalık. Gavurlar insin aşağı yani. Ama bunu ben öneri olarak şu anda sundum. İnşallah birkaç hafta içinde. Buyur. Oho ya millet gitmeye yer arıyor, beş on milyon hemen gelir Müslümanlar Gazze için. Ama adam şaşırttı şimdi. İHA ayrı bir şey, öbürü ayrı bir şey, beriki ayrı bir şey. Kiminde Hizbut Tahrir karışmış, kiminde İbtidacıya karışmış. Ehli sünnet alimleri millet görmek istiyor. Bidat ehlini millet görmek istemiyor. Adamın zaten dini imanı yok. Ehli sünnetten çıkmış. Ben bu adamı nasıl milletin önüne önder yapacağım? Bu adamla yola giderim, tuvalete gidilmez ya. Onun için bu teklif önemli. İnşallah kısa bir zaman içinde Diyanet koordinesiyle bu yapılsın.